Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün yanımda kimse yok. Yine Team Fortress'tayız ama bu sefer normal bir maç oynamayacağım. Gördüğünüz gibi tek, tek ben varım bu serverda. Zaten kendimi kurdum. Şu an yaptığımız şey ne? Şu an yaptığımız şey Engineer taktikleri. İlk olarak Upward muydu bu map nerede hatırlamıyorum. Bu map'te yani zaten görenler anlamıştır. Şimdi gidip size hemen bir taktik göstereceğim. Yani bunlar Engineer'ın en güzel taktiklerinden biridir arkadaşlar. Zaten ya benim en sevdiğim, şu an göstereceğim en sevdiğim taktik de bu. Hemen gidelim şuna. Tabii bu size vereceğim taktikler yani neredeyse hepsi map'lerle, yani map'le bağlantılı. Evet, gördüğünüz gibi buradan geçiyorum. Bu bölgeyi, yani şuradaki son capture noktasındaki aha da şu spawn noktasından yukarı çıktığımızda böyle bir yer görüyorsunuz. Hemen şuraya bir taret koyarsanız, hemen şuraya. Buraya bir taret koyduğumuzda arkadaşlar bunu yok etmesi en zor. Yani bu tareti yok etmesi zordur. Yani spylar için kolay ama biraz da onun da çözümünü anlatacağım. Mesela buradan gelen ilk kişiyi anında tarıyor bu. Tabi level 3 olursa bayağı etkili oluyor. Level 1 fazla etkili değil. Level 1 harici tüm seviyelerde bu taktiğimiz işe yarıyor arkadaşlar. Anda şu sıktığım yerlerdeki düşmanları da öldürüyor bu. Bunu öldürmenin tek yolu buraya kadar çıkıp, yani tek yolu da demeyeyim de buraya çıkıp buradan Sentry'nin göremeyeceği bir yerden ateş etmek. Fakat spysanız bu easy bir şey yani. Bir de bir avantajlardan biri hemen dibinizde base'iniz olduğu için gayet rahat. Spy'lar için niye bunu? Spy'lar içinse bu dispenseri aha da tam şu kapının buraya koyacağız. Spy zaten kılık değiştirerek gelmesi lazım. Görünmez olarak gelirse dibime geldiği an geberir. Çünkü bunu bozduğu zaman zaten burada son capture point'i defendlerken illa birileri burada olur. Görürler. Ben öldürdüğümde de taret falan gider işte. Böyle. Bu gördüğünüz dispenserin içinden tabii ben geçemiyorum. Spy'lar da geçemiyor. Daha doğrusu rakip takım da geçemiyor. Eğer sizin takımınızdaki bir adamın bu dispenserin içinden aha da böyle geçtiğini görürseniz <laughs> anlayın ki o spy.
Tabii ki de bu dispenser yani kılık değiştirmiş bir spy'ı anında ortaya çıkartır. Buradan görünmez olmadan geçmek istiyorsa bunu bozması gerekir. Tabii siz de hemen burada olacağınız için, yani burada olmanız gerekiyor. <clears throat> Otomatik atağa geçersiniz. Diyelim çaresiz kaldınız. Mesela bu patladı işte. Taktik işe yaramadı. Çünkü bu her zaman işe yarayan bir taktik değil. Bu kutuların arkasına geçip kendinize pusu kurabilirsiniz. Ve hani öldüğünüzde şuradan doğacağınız için ben direkt gelip buraya başka bir sentry daha koyuyorum. Yani bence bayağı işe yarar bir taktik. Fakat bunun bir dezavantajı var. Anda burası. Arkadaşlar, Demomanler şu çukurun arasından sizin taretinizin oraya bomba atabilir. Ki bu da <laughs> işte yandınız demektir. O bombaları imha etmesi yani zor olur. Gerçi Demoman ne yaptığını orada göremez. Ama <clears throat> lan konuşamıyorum. Yani yine de bir dezavantaj olarak bunu görebiliriz. Hemen başka bir ayrıntıya geçelim diyeceğim. Fazla vaktimiz yok bu map'te. Hemen şuradan. Evet. Bu capture point'e geldiğiniz zaman hemen şunları patlatayım. Son capture point'i kurtarmak istiyorsanız arkadaşlar. Anlarım. Şuranın altına tam şuraya taret koymanız mümkün yani. <clears throat> Mantıklı olur. Çünkü şuradan son pointler, ikinci son point bu biliyorsunuz. Diğer türlü buradaki, ya buraya geçelim öyle diyeyim. Bu point'i nasıl desem kontrol etmek, yani bu point'i savunmak istiyorsanız tam şuraya bir sentry koyup hemen hızlandıralım. Hatta hızlandırmaya gerek yok. Bunu üçüncü seviye yapmanız lazım. Tabi teleporter'ı bunun yanına koymayacaksınız. Teleporter'ı aha teleport diyorum yani dispenseri anında buraya koyacaksınız. Böylece düşman sizi daha zor öldürecek. Bir de bu sentry'nin bir avantajı var arkadaşlar. Rakip buradayken, yani şuradayken o sizin sentry'nizi, bakın zaten ben de çok iyi göremiyorum buradan. Göremezken sizin sentry'niz ona saldırmaya başlayacaktır. Bu da rakibinizi öldürmenize yardımcı olur. Ama spylar ya da öbür düşmanlar, yani size rakip patlatıcı düşmanlar buradan gelip sentry'nize saldırdığı zaman o zaman patlatmaları çok mümkün. Ya da bir medic heavy ikilisi geldiği zaman çok kolay bu patlayacak bir şeydir. Zaten burada da gördüğünüz gibi bu güzel bir taktik. Evet, kazandık. Lanet olsun. <laughs> Hemen tabii onun sesini kıstım. Hemen öbür bir taktiğimize geçelim. Evet, Upward'muş map'in adı. PL Upward. Hemen öbür map'imize geçelim.
Manor, well, fort, motion, turbine, well, item, code. Turbine'dan mı gitsek ya? Yani turbine'dan başlayalım. Gir. Başlat diyelim. Başlatalım map'imizi. Zaten bunda fazla turbine'da fazla taret koyabileceğiniz güvenli bir yer yoktur. Ya adamlar her türlü sizi patlatır. Yani sizin taretlerinizi patlatır. Burada da bayrak kapmaca olacak. Zaten şu an oyuncu bekleniyor. Ben de şöyle bir yoklayayım ne yapacağımı. Tamam. Hadi hadi. Aman bu engineer gözlüklerle görmesin. Evet arkadaşlar, ilk lan bir bırak beni. <laughs> Lan. Heh, tamam. Burada yarım saat vaktimiz varmış aslında, iyi. İlk taktiğimiz arkadaşlar, şuraya bir sentry koymak. Fazla işe yarayan bir taktik değildir. Buraya bir sentry koyduğumuz an, hatta şunu sanırım. Heh. Bu sentry'yi tabi güçlendirdiğimiz zaman buradan gelen düşmanları yani gayet rahatlıkla öldürür. Şuradan gelenleri de ya da intelligence alıp buradan kaçmaya çalışanları da. Ki tabi illa adam buradan gidecek diye bir şart da yok. Yani fazla etkili de değil. Tabii ki de spy'lara karşı dayanıklı değil bu bizim taret kardeşimiz. Yanına hemen bir dispenser koyduğumuzda şöyle burada bir base oluşturabiliyorsunuz. Zaten spawn noktası da burası, dibinizde. Bir avantajımız daha, buradan durmadan metal alabiliriz yani. Bu da iyi bir avantaj. Hemen şunları patlatalım. Harika. Bu arada arkadaşlar ben biraz hastayım. Bu yüzden sesim biraz kötü geliyor olabilir. Evet, burası main section'a yani ortaya bağlanıyor. Buraya, tam şu kapının buraya bir taret koyduğumuz zaman bu içeri gelenlere sürpriz bir saldırı yapmış olacak. Girer girmez bu taretimiz tabii ki 3. seviye ise gayet rahatlıkla tüm insanların, tüm düşmanlarınızı öldürecektir. Hemen bayrağın oradaki, yani bayrağın oraya geçelim. Tabii burada tek engineer'la fazla bir şey yapmanız mümkün değil. Yani buraya 3 engineer getirirseniz, hatta aynen 3 falan iyi olur. Hemen şuraya bir sentry koyuyoruz. En köşeye.
Evet, böyle. Eğer spy hissediyorsanız bu sentry'nizin üstüne çıkmanız yeterli. Size zaten spy backstep yapamaz buradan. Zaten bozduğu anda düzeltebilirsiniz. Olmadı direkt silahla alana verse dalarsınız. Hemen şunu alalım. Kurşunu. Gördüğünüz gibi burada gizlenmiş bir sentry'm var. Kapılardan girenleri sürpriz karşılayacaktır. Buraya da zaten menzili alıyor. Bayrak da şurada. Tabi bunun için dispanseri güvenli bir yere koymak gerekir. Gerçi bunun yerine teleportu da koyabilirsiniz. İkisi de oluyor. Çünkü ikisi de sonuçta burada güvenli kalıyor. Bu dispanseriniz ya da teleporterınız her ne varsa burada gözükmemiş oluyor. Yani o kadar da gözükmemiş demeyelim. Mesela şuradan gelen biri şurada yani çok az anlayabilir. Ama buradan gelen kişi mesela anlayamaz. Şuradan gelen kişi anlar. Evet, hemen diğerine geçelim. Başka bir, yani bu base'in içerisinde saklanma, ya daha doğrusu taretlerinizi iyi saklayabilme yönü ise ne yapıyorum ben? Tam olarak şurasıdır. Gerçi buna pek saklamaz denmiyor. Saklanma denmiyor. Şuradan gelenleri sürpriz karşılar. Çünkü buradan sentry'niz gözükmez. Ama buradan gelenler rahatlıkla sentry'nizi yok edebilir. Bu da aynı şekilde üstüne çıkıldığında spy'lara karşı dayanıklı olur. Buradan gelenler ne olduğunu anlamaz büyük ihtimal. Burada başka var mıydı? Ha, şurada var. Hemen bunu imha edelim. Bu gördüğünüz giriş kısmında arkadaşlar. Şuradaki nedir bu? Ne diyeyim ben buna? Neyse, bu gördüğünüz eşyanın böyle zıplayarak shift'e bastığınız zaman bunun üstünden aynı şekilde buraya da yaptığımız zaman buraya çıkmış oluyoruz. Buraya bir sentry koymak aslında mantıklı bir düşünce oluyor. Çünkü genellikle buradan saldırıyorlar intelligence ekmek için. Tabii buraya 3 tane şöyle sentry koyduğumuz zaman yani bura geçilmez oluyor. Ki fark ettiniz mi bilmiyorum ama o kadar ileri gitmiyor bunun mesafesi. Bunu da cowboy'la düzeltebiliyorsunuz. Ama cowboy'un yani achievement dedim gerçi. Cowboy. Yani illa engine achievement'ını yaptıysanız gelir. Diğer bir yöntemimiz ise, bekle, demir kalmamış. Fakirlik. Demir yok beyler.
Bunların hepsi can kutusu ya. Bana demir lazım. Base'e gideyim bir saniye ya. Hızır polis. Çok garip bir ad. İnsan hırsız polis koyardı bari. Heh, şuradan. Hatta fullleyeyim. Hazır gelmişken. Değil mi? Başka bir sentry'yi koyma şeklimiz yok. Şurası oluyor. Evet. Tabii ben de geçemiyorum. Bu başka bir küçük detay. Evet, buraya koyduğumuz zaman buradan, yani Intelligence'ın oradan gelenler direkt bizim taretimiz tarafından yakalanacak. Veya bu buradan gelenler taretimiz tarafından yakalanıp öldürülecektir. Of, bu demir bitme işi çok sıkıntılı ya. Şunu da yıkalım. Tabii böyle dispenser falan yemez artık. Hemen bir sentry daha alalım. Bu sentry'yi aha da burada tam can kutusunun şuraya koyduğumuz zaman bu sürpriz saldırı yapacaktır arkadaşlar. Hem şuradan geçenlere hem de canı almaya çalışanlara. Yani bence gayet güzel bir mantık yürütmüş olduk bu kısımda. Tabii ki de taretlerinizi ayrıca şu varillerin üstüne koyabilirsiniz. Ama açık hedef olduklarından dolayı ben tavsiye etmiyorum. Fakat spy'lar bozamaz. Ama haricinde heavy medic geldiği zaman yani o zaman taretinize elveda. Zaten buraya çıkması da zor. Bu yüzden taretinizi ancak teleporter koyarak düzeltebilirsiniz. O teleporter yıkıldığında artık düzeltemezsiniz. Başka bir engineer taktiği ise teleporterları nasıl kullanacağınız. Yani gerçi bu taktik sayılmaz. Buraya mesela bir çıkış koymaya çalıştığımda arkadaşlar, ben çıkışı direkt şuraya koyarsam, yani daha kolay olsun diye buraya koyarsam tabii çıkışınız anda patlar. Düşmanlar açık hedef olduğu için düşmanlara teleportunuz açık hedef olduğu için direktman patlar. Yapabilirseniz saklayacaksınız. Mesela şunun altına koyabiliriz. Koyabiliyorsak tabii. Yok, buraya koymuyormuş. Arkadaş burada da saklayacak yer yok. Neresi koyabiliriz?
<laughs> Dediğim gibi saklanmanız gerekiyor ama turbine'da fazla saklayacak bir yer yok. Mesela rakip takımın base'ine koymak istiyorsanız, yani buraya koyarsan nanay yani koyduğun gibi patlar. Fakat gelip de bu çıkışı mesela şuraya koyarsanız hem intelligence'ın tam dibinde olmuş olur. Aynı zamanda sen de biliyorum, teleporterınız neredeyse hiç fark edilmez. Neredeyse. Çünkü rakip takım genellikle intelligence'a buradan gitmez. Burası daha uzun bir yol olduğu için buradan gitmezler. Ve biraz karışık. Rakip takım giderse giderse aha da şuradan gider. Tabi onun için de buradan geçmeleri gerekmez. Böylece takımınıza nasıl diyeyim, güzel bir teleporter sistemi kurmuş olursunuz. Ve nedir la? Rakibinizin yenmenin kolay yollarından birini uygulamış olursunuz. Diyelim ki yani map açık bir map. Aman ne yapacağız diyorsunuz. Uzak bir yere koyarsanız teleporterının bir manası kalmaz yani. 2 metre bir yere ışınlanacağına. Yani mesela ben gidip o teleporttan şuraya koysam hiçbir mantığı olmaz. Şu gate 1 yazan, yani kapı 1 yazan yere teleport çıkış koysam hiçbir mantığı olmaz. Niye? Zaten şuradan 2 saniye yürüdünüz mü aha da şu kapıdan gelmiş oluyorsunuz. Bu yüzden teleporterınızı boşuna kullanmış olursunuz. Onun yerine daha yakın ama güvenli bir yere koymanız mantıklı olur. Yani tam o kadar gizli olmaz ama güvenli yani. İşte uzaktan bakınca gözükmez ya da direkt göz önünde olmaz. Mesela ben buraya koysam buradan herkes geçiyor ama hiç değilse göz önünde değil. Böyle bir seçim de yapabilirsiniz. Tabii bu size kalmış. Hemen öbür taktiklerimize geçelim. <sighs> Turbine demiştik değil mi? Badlands, Big Rock. <clears throat> Lan gıcık tuttu. Nightfall, Pipeline, Badwater. Gold Rush, Upward. Aha geliyorum. Homestay, High Road, Last Mode, Target, Achievement, Achievement, Orange, TM2, TR Castle, Half-Life 2, Part 1, Mario Kart, Trade Minecraft. Geçtim galiba. Aynen galiba geçtim.
Big Rock, Salmon Necklace, Lakeside, Lakeside, King, Harvest, Godbow, Optimist, Turbine Well. Ha, George. Bu da George da bir bayrak kapmaca server'dır arkadaşlar. Ama Engineer için en güzel, yani nasıl diyeyim, en taktiksel yerlerden biri buradadır. Gerçi en taktikseli değil. Taretinizi açığa vermiş oluyorsunuz. Ama bayrağınızın oraya geleni öldürüyor. Güzelliği o. Ama bir spy gelse hiç mantıklı değil koyacağımız yer. Oyuncu bekleniyor şu an. George map'ini bilmeyenler olabilir çünkü pek kullanılan bir map değildir. Hadi heh. Hadi yavrum hadi. Taretimizi alıp arkadaşlar hemen şu kutuların yanına koyduğumuzda gayet güzel bir yerde durmuş oluyor. Çünkü bunun açısı neredeyse her yere yetiyor. Aha da buraya da bir tane dispenser koyduğumuzda gayet iyi ve güzel bir nokta oluyor. Bu taretimizin ne faydası var arkadaşlar? Yani diyelim buradan bir düşman geldiği zaman sürpriz saldırıyla buradan otomatik öldü zaten adam. Mesela ben bu Team Fortress'ı Ozan'la da oynuyorum. Ozan tabi bu Sentry'yi geçmeyi henüz başarmamış bir şekilde. Evet dediğim gibi buradan great, yani <laughs> great aim, güzel bir açı yakalayabilirsiniz. Fakat tek kötü yönü şuralardaki insanları göremez. Hemen lan seni koy, seni istemiyorum. Hemen öbürüne geçelim. Yani öbür bir püf noktaya geçelim. Bu sentry'yi buraya koyduğunuzda da etkili oluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Tabi buraya dispenseri şuraya koymanız gerekecek. Saklamanız gerekecek. Yani burada teleportlarınızı saklayabileceğiniz bir sürü yer var. Ne yapacaktım? Hatırladım.
Yani Team Fortress 2 yani böyle direkt çatışma oyunudur. Yani çatıştın, beceremedin, öldün oyunudur bu. Fakat başka bir engineer taktiğine göre <clears throat> burada gördüğünüz bayrak yakalanacak üzereyken taretiniz patladı. Ve işte buraya ordu geldi. Yani ordu dediğim heavy falan geldi. İlla canı azalır taretinizi patlatmaya çalıştığında. İlla yani kesin canı azalır. Şurada taret var sayarsak hatta hemen oraya taşıyalım. Evet. Burada bir tane girişimiz var. Hadi hadi. Heh. Yani öldüğünüzde doğma süresi biliyorsunuz uzun. Doğduğunuzda da yakalayamazsınız. Adam intelligence'ı alıp şu 3 yerden birinden kaçmalı. Tabii eğer siz intelligence, yani taretiniz patladığında adam intelligence'ı almadan önce şu ışınlayıcıya girerseniz, aha da o ışınlayıcıya girdiğiniz zaman direkt buradan çıkarsanız adamın nereye gittiğini net görür. <clears throat> Ve adamı tuzağa düşürebilirsiniz. Tabi bu heavy ise biraz zor ama illa canı azalır dediğim gibi taretinizi patlatmaya çalıştığında. Hemen hepsini yapalım. Evet. Gidelim. <coughs> Taretinizi buraya koyduğunuz zaman arkadaşlar, hadi buradan yani mesela illa birileri, eğer çok oyunculu oynuyorsanız illa birileri burayı savunur. Nasıl olsa bayrak. Tabi adam da kaçması gerekir. Kaçma ihtiyacı duyar. Niye? Çünkü birkaç kişiye karşı tek tek alamaz. Tek vs 2 mi ne işte. 1 v 2 falan. Adam kaçma ihtiyacı duyuyor. Buraya gittiğinde sizin taretiniz zaten onun işini bitirir. Bu da başka bir ayrıntı. Ben gidelim. <clears throat> Burada bölge kapmaca oynuyorsanız zaten mavilerin doğum noktası şurası oluyor yanlış bilmiyorsam. Burada dediğim gibi bölge kapmaca oynuyorsanız şuraya sentry'nizi koymanız ilk capture point'i <coughs> su gıcık tuttu.
İlk capture point'i korumanıza yardımcı olur bu taret. Tabi ikinci seviye bunun için mantıklı. Üçüncü seviyede roketlerin hepsi şuraya çarpar. Bu taktik hem mantıklı hem burada pusabilirsiniz, düzeltebilirsiniz arada sırada. Yani işte ise şu capture point'i, yani normalde burada capture point oluyor biliyorsunuz. Korumanızı sağlar. Evet, bu da başka bir püf nokta. Hemen şunu patlatalım. Parçalarını toplayalım. Parça topluyoruz ya, yok böyle şey. <clears throat> Vay, ben burayı bilmiyordum bulacağım olduğunu. Öğrenmiş oldum. Hemen öbürüne geçelim. Öyleyse bekletmeden. Taretinizi ya da ne bileyim herhangi bir eşyanızı, ki ben taret diyorum. Ya buradan geçip öbür capture point'e gidenleri tuzağa kıstırmak için bu tareti buraya koyduğunuz zaman tek geçiş yolu şuradan. Buraya da bir dispanser koyduğunuz zaman, gerçi dispanseri genellikle saklamanız gerekir can için. Aynen. Öyle olmuyor, doğru. Dispanseri şuraya koyuyorduk. <clears throat> Buraya bir dispanser koyup <clears throat> siz de burayı savunduğunuz zaman, çünkü gelecek tek spy ya da düşman buradan gelir. Buranın tek giriş yolu orası. Burada gördüğünüz gibi bir kamera var. Saat var, işte ne bileyim, yine ışık var. Bu gördüğünüz taret anda şu capture point'i korur. Niye diğerlerini koymuyoruz? Çünkü diğerlerini koyduğumuzda herhangi bir spy rahatlıkla gelip burada hem taretinizi bozar hem de sizi backstabler. Yani arkacılık yapar. Şunları yıkalım. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Biliyorsunuz Blue Base'in oraya herhangi bir eşya koyamayız. Lan ama yok böyle iş ya. Meşgule attım. Buraya herhangi bir eşya koyamıyorsunuz. Şuraya koyabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz alana. Ki bu da Blue Base'in çıkışı.
Buraya girdiğiniz zaman, hatta ben sentry koyuluyor mu hiç denememiştim. Koyulmuyordur büyük ihtimal. Şuraya girdiğiniz zaman buradan sizi düşmanlarınız göremez. Yani gayet normal bir şekilde. Mesela burada 2 saat bekleseniz sizi zor bulurlar. <clears throat> Yani adamları sıkıştırırsınız ve taretinize doğru yönlendirirsiniz. Mesela tareti şuraya koyduk diyelim. İlla tarete doğru yönlendirmenize gerek yok. Direkt atak da yapabilirsiniz. Ya da öbür klaslar <coughs> için mesela buraya çıkıp durmak çok pis pusu oluyor. <coughs> Lan. Tabi buraya sadece scout çıkabilir. Eğer özelliksizse. Buraya da sadece scout çıkabilir. Olmadı grappling hook atarsanız. Tabi bu özelliksiz şu an. Öyle gidersiniz. Her neyse. Tabi şuraya teleporter koyma şansınız da var. Bugünkü Team Fortress 2 taktiklerin birinci bölümünden bu kadar arkadaşlar. Başka bir bölümde daha görüşmek üzere. İyi günler.